Evet, sevgili gençler merhabalar. Ee, hayırlı cumalar. Bunu kasıtlı söyledim, bu sosyal medyada çokça kullanıldığı için. Sonra dikkatinizi buraya toplamak için bir espri yapayım. Önceki Milli Eğitim Müdürlerinden biri ne çok önemli bir mesajı bir başka değerli önemli bir adam Cuma günü atmış. Cuma günü. Tabii Cuma mesajları çok atılır biliyorsunuz. Sizler atmazsınız da abileriniz, amcalarınız, <laughs> dedeleriniz atar birbirine. Cuma mesajının arasına e, karışmış ama atan adam önemli bir adam olunca mesaj şöyle başlıyor. Ey Allah'ım bugün günahlarımızı affet falan filan diye başlıyor mesaj. O Nüktedan Milli Eğitim Müdürünüz, ismi de Nabi Avcı, e, Milli Eğitim Bakanımız, düzeltiyorum. Milli Eğitim Bakanımız, en üstte yani Milli Eğitim'in nüktedan ve espritüel biriydi. Bu mesajı atan kişiye mesajı yanlış merciye attınız herhalde diye geri dönmüş. Mesaj öyle başlıyor, anlaşılmadı herhalde. Mesaj, ey güzel Allah'ım günahlarımızı affet diye başlıyor ya. Dolayısıyla mesajı yanlış merciye attınız diye geri dönmüş atana. Neyse, ikinci defa anlatınca anlaşıldı. Bir, bir milli eğitim mesajıyla başlamış olalım, akılda kalsın diye. Şimdi sevgili gençler, sevgili gençler, Konya'da Türkiye Yazarlar Birliği diye bir yer var. Konya Şubesi diye. Size birkaç cümleyle ondan bahsedeceğim. otuz yıldır Konya'da kültür, sanat, edebiyat, düşünce alanında faaliyetler yapıyor. Şimdi bu Yazarlar Birliği her yıl bir takvim belirliyor ve bu takvim üzere yıl boyu bu faaliyetlerini devam ediyor, bu faaliyetlerine. Bugün burada yaptığımız programı biz iki bin yirmi dört yılının Ocak ayında bir önceki okul müdürünüzle birlikte belirledik. Yani tam bir yıl önce belirlenmiş bir programa akdediyoruz. Bunu şunun için anlatıyorum. Planlı, programlı, kurumsal bir yapısıyla oluşturduğu takvimiyle otuz yıldır faaliyetler yapan Türkiye Yazarlar Birliği Konya Şubesi var Konya'da. Buranın bağlı olduğu kurum da yaklaşık kırk sekiz yıldır Ankara'da tüm Türkiye'de faaliyetler yapan bir kurum.
Türkiye Yazarlar Birliği sadece bu yıl üç ayrı takvimle otuz beş programını Türkiye Yazarlar Birliği Konya Şubesi ve çeşitli salonlarda, on yedi programını yazarlarımız okullarda ve beş programını da Konyalı Onlar başlığıyla üç ayrı takvimde bu yıl Türkiye Yazarlar Birliği toplam iki bin yirmi dört yılında elli yedi programı yapmış oluyor. Bugünküyle birlikte elli yedi program oluyor. Şu anda yaptığımız programla birlikte. Bu aslında bir sivil kültür kuruluşu açısından ciddi bir rakam olduğunu siz de takdir edebilirsiniz. Yani her haftaya birden fazla program düşmüş. Çünkü biz Konyalı Onları hafta içinde yapıyoruz. Yazarlarımız okullardaydı, hafta içinde yapıyoruz. Burada ön tarafta bulunan e, büyüklerinizden ikisi de okullarımızda program yaptılar. Kıymetli hocanız da bugün size Mehmet Akif'i anlatacak. Ben biliyorum ki Mehmet Akif'i hepiniz biliyorsunuz. Zaten bilinmesi gereken biri. Ve fakat ben Yazarlar Birliği'nden size biraz bilgiler vermek için de e, belki edebiyat, tarih, sosyoloji, düşünce gibi okullara da, yüksek okullara gitmeyi düşünenleriniz vardır. Şimdiden size Yazarlar Birliği'nden haber veriyorum. Yani sizin okullarınızla birlikte ikinci bir fakülte gibi gidip gelip okuyacağınız yer Türkiye Yazarlar Birliği Konya Şubesi. Büyük bir kütüphanesi, güzel bir yeri ile Mevlana'nın civarında beklemekte sizleri. Türkiye Yazarlar Birliği ülkemizin temel değerlerini başta tutarak kültürel, sanatsal, içtimai, düşünce alanında ve sosyolojik alanlarda, edebi alanlarda faaliyetler yapmakta. Alanlarında çok değerli insanları getirip konuşturmakta, onlarla ilgili bilgi alışverişinde bulunmasını Konya'da sağlamakta, yayınlar yapmakta. Dolayısıyla Türkiye Yazarlar Birliği Konya için bir değerdir. Bu değerden haberiniz olsun istedim. Türkiye Yazarlar Birliği'nin bu yıl yaptığı elli yedi programı, yaklaşık otuz yıl dedim. otuz yıldır Konya'da ortalama kırk program yapmış olsa otuz ile kırkın çarpımı demek ki otuz yılda bin iki yüz programa yakın bir program yapan, faaliyet yapan bir kuruluştan bahsediyoruz. Muhtemeldir ki abileriniz, ablalarınız ya da büyükleriniz buradan haberdardır. Sizi de ben haberdar etmiş olmak için bugün hususen buraya geldim. Ola ki içinizden üç, beş, on arkadaşımız Yazarlar Birliği'ne ilgi duyar, halen bugün bu yaşta bile ve bizim programlarımıza, faaliyetlerimize katılır diye. Zaten biz Gençlere daha çok önem veriyoruz. Niye? Gençken ne verirsek olgunluklarında onları görüyoruz da onun için. Biz de aynı sizin gibi gençken her söyleneni pür dikkat dinliyor ve bu kadar neşriyatın, bu kadar duyurunun, bu kadar sosyal medyanın olmadığı bir zamanda biz adeta bilginin, güzelliklerin neredeyse oraya peşine düşüyor idik. Şimdi sizin her şey ayağınıza geliyor. Lütfedip biraz sosyal medyadan ve konuşulanlardan dikkat edip kulak vermek, dikkatinizi vermekle iyi şeylerden haberdar olabilirsiniz diyorum. Hayatın anlamını ben şu iki cümleye bağlıyorum gençler. Akif de tam bu söyleyeceğim düstur üzere yaşadı. İyiliğe koşun, kötülükten kaçın. Bunun Arapça bir manası da var ama onu da söyleyeyim. Emri bil maruf, nehyanil münker. Araplarda böyle diyor gençler. Yani bizim hedefimiz ömrümüz boyunca iyiliğe koşmak, kötülükten kaçmak. Bu ilk insandan beri böyle olmuştur. Dolayısıyla biz, hocam iyilikle kötülüğü şu kalbinize sorun, iyiyi kötüyü size söyler. Hiç başkasına sormanıza gerek yok. Biz buraya bu kalp mikyası var ya, kalp ölçeği. Sorun kalbinize. Bugün buradan ayrıldıktan sonra bir iş yapın, bir ameliye yapın. Bunun olumlu mu, olumsuz mu olduğunu kendinizi biraz sükût alemine daldırarak kalbinize sorun. Buradan öğrenirsiniz. Dolayısıyla Mehmet Akif'in ömrü iyiliği yaymak, anlatmak ve kötülükten kaçıp onu vatandaşı uyarmakla geçmiştir. Mehmet Akif deyince biz bir ahlak abidesi biliriz. Mehmet Akif deyince biz sözünün eri bir insan biliriz. Mehmet Akif deyince biz millet, maneviyat, vatan, asker, ordu, bunları her zaman uyanık tutmaya çalışan bir şair biliriz. Dolayısıyla Mehmet Akifler biraz zor zamanlarda yetişir. Yani Mehmet Akif'in eserlerinin en çok verildiği yıllar bin dokuz yüz sekiz ile ya da bin dokuz yüz beşten itibaren bin dokuz yüz yirmi beşe kadar şiirlerini yazmıştır. Dolayısıyla bu yirmi yıl evvel emirde Osmanlı'nın, sonra kurulan onun filizlerinden, ondan filizlenen Cumhuriyet'in netameli, buhranlı, sıkıntılı günlerinde milletini aydınlatmak için devamlı şiirlerle, vaazlarla vatanın dört bir yanına koşan ve Konya'ya dahi gelen bir Mehmet Akif'i konuşacağız bugün. Bütün detaylarını hocanız size anlatacak.
Ben bir selamlama yapmak ve Yazarlar Birliği'ni size duyurmak için, sizin haberdar olmanız için buraya geldim. Hususen bunu da size söyleyeyim diye. Dolayısıyla burada salonumuzdaki bütün gençler Türkiye Yazarlar Birliği'nin Konya Şubesi'nin kendileri için faaliyet yaptığını öğrenmiş oldular. Hepinize saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Hepiniz nice iyi geleceklere e, bahtınız açık olsun ve hepiniz oralara doğru koşun diyorum. İyi ki bu salona geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoşa geldiniz, hoşluklar getirdiniz. Şu salonda siz olmasanız, öndeki beş arkadaş olsa ben onlarla her gün görüşüyorum zaten. Bizim suratımız düşerdi ama şimdi gülüyor. Neden? Size birkaç güzel şey söylemeye çalıştık. Yani anlattığım şey neydi? İyiliğe koş, kötülükten kaç. Kaç. Bakın, hiçbir şey aklınızda kalmazsa bu iki cümle kalsın. Ama çok şey aklınızda kalacak. Hocam da aklınızda kalacak çok güzel şeyler size söyleyecek. Dolayısıyla hayat boyu, ömür boyu iyiliğe koşun, kötülükten kaçın. Se- sevgilerimle.